Tutup getirecek. Daha kafaya alamadı.
Siz benden bir şey saklıyorsunuz. Anlatsana hadi.
Bir plan yaptık Hayriye abla. Bebeği korumak için. Bebeğe bir baba uyduralım dedik. Bekir.
Ne karışık plan bu böyle, Bekir kim?
Bekir benim ilk sözlümdü, öyle diyelim. Cinayeti beraber işledik. O kaçtı, ben yakalandım. Amcam peşinde şimdi Bekir'in. Amcama dedim. Affet Bekir'i, gelsin bebeği üstlensin.
Kabul edecek mi Bekir?
Ya ederdi belki. Ama amcam olmaz diyor. Bilmiyorum Hayriye abla. Karnım gittikçe büyüyor. Böyle sarıyorum. İçine içine bastırıyorum. Ama er geç ortaya çıkacak.
Gir vedalaş gözüm. Bundan sonra rüyanda görürsün sevgilini. Senin son günün ya. Git vedalaş. Git. Hakkın senin ya, geç.
Bak bak, beyaz güvercin. Göz aydını var ama acaba kime?
Ay abla vallahi sana. Müjdemi isterim.
Gelsin tamam. Ne istersen.
Müjde. Müjde koyacaktım kızımın adına ama Mümtaz illa gitti anasının adını koydu.
E dinlemeseydin sen de ne diye dinledin?
Sen ne diyorsun abla? Onların anası bile gözükmüyorum ben.
Sen de çok yüz vermişsin ona. Yüz verdin mi aslarını ister bunlar. Acımayacaksın.
Acımadım da ne oldu abla? Bak içeri giren ben oldum.
Öyle açıktan yapmayacaksın sen de. Her şeyin bir adabı var.
Büyüt şunu. Hah. Bunları kaydet. Bunları kaydet.
Doktor bey. Handan Hanım için acil kan gerekiyor. Anons yapıldı ama bulunamadı.
Sıfır mı?
Sıfır negatif. Nilgün Hanım soruyor cezaevinden falan bulabilir miyiz diye.
Hemen geliyorum ben.
Tamam.
Göreceğiz bakalım Cengiz Bey. El mi yaman bey mi? O Beray'la olan görüntülerini kare kare kaydedeceğim elbet. Gidiyorum ben. Dönünce bakarım. Sen çok dikkat et, bir şey kaçırma oldu mu? Tamam. Ne oldu, yakalayabilmişler mi yapanlar efendim?
Osman Zeybek diye bir adam. Yanında başka biri daha var. İkisini de gözaltına aldılar.
Osman Zeybek mi?
Bu iş böyle bir adamı kolundan tut getir bebeği sahiplensin diye olur mu Beray? Diyelim ki Bekir geldi, tamam dedi. İnanırlar mı hemen? DNA testi var, bir sürü işi var.
Tabii ya. Karıştırıp dururlar. Yok şey kıldı tüydü, babayı bul, getir kanını al. Ya şey Hayriye abla, bu test hangisinden yapılıyordu?
O saydıklarının hepsinden oluyor. Tırnak, tükrük, aklına ne gelirse.
Ameliyatı süren bir hasta için acilen 0 RH negatif kana ihtiyaç vardır. Kan grubu uyanların hemen revire gelmeleri duyurulur.
Aç kapıyı.
Ne oldu?
Cengiz kan vermeye gidiyor.
Ha. Yok artık. Biri bizi dinliyor mu ne?
Ali'ye sus.
Ya tamam be.
Bekir'in soyadı neydi?
Altun. Bekir Altun.
Acele et.
Ali, koş Cengiz'e sor, revire gidiyorsa beni de götürsün.
Hı. Cengiz! Şey, revire gidiyorsan Hayriye ablayı da götürür müsün?
Acele işim var Ali'ye. Kan vermeye gidiyorum.
Ee?
Hayriye Hanım'ı revire getirin.
Okey Hayriye abla, götürüyorlar işte seni. Ha?
Bastırın oraya. Evet, geçmiş olsun. Sağ ol. Acele etmeyin.
Tamam mı işi?
Biraz sonra biter.
Kan anonsu için gelmiştim.
Tek sedye var, bekleyin biraz. Geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey.
Hayri abla. Hayrola?
Ben konuşmak için geldim. Şu kan meselesi bitsin.
Bak yukarılardan biri bizi dinliyor sanki. Yardım ediyor. Bak sevin artık. Çözülüyor işler. Ha? Ne?
Kıpırdadı.
Ne kıpırdadı?
Ali'yi ilk defa hissettim. Kıpırdadı.
Bebek.